Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi on altıncı sezonu üç hafta önce girdik. Şimdiden on yedinci sezonla beraber gelebilecek olan Royal Pass'tan çıkacak kıyafetler ve özel sandıklardan çıkabilecek olan kıyafetler yavaş yavaş sızmaya başladı. Bir kısmı gerçektir bunların ama bildiğiniz gibi hepimizin beklediği birkaç sezondur gelmeyen kıyafetler de var. Ee, bizim bu tarz izleyip de gelmeyen kıyafetler oldukça fazla. O yüzden gelebilecek kıyafetler diyerek izlemeye başlayalım sizinle beraber. Sezon on yedinin büyük ihtimalle giriş ekranı bu, bu şekilde olacak. Şurada bir adet el bombası veriyor. Elite Pass yazıyor. Ee, tahminimce yirmi beş otuz levellerde bir şey de verir gibime geliyor. Kesinliği yok arkadaşlar bu söylediğim levellerin. Tamamen tahminime göre söylüyorum. Bir adet M dört yüz on altı desenimiz var. Ee, bu doksan levellerde verilebilecek bir desen değil. Bildiğim kadarıyla iki adet geliyor. Elite Pass diyor, bunu, e, para vermeyenlere verecek olabilir bu kostümü. Karakterler sanki yeni karakter gibi. Bildiğimiz karakterler değil gibi. Hemen izleyelim, bir trailer var. Bir renkli tema var yine karşımızda. Bu ortadaki, e, kostüm birazcık tanıdık gelecektir çoğunuza. Bunlar şey olabilir. Royal Pass'ın yanında açabildiğimiz sandıklar var ya, bir kısmı onunla beraber çıkabilir. Evet, devam edelim videoya. Oynanış. Yeni bir mod geliyor. Karakin haritası bildiğiniz gibi. Sanki farklı bir mod gibi. Metro'nun biraz daha uğraşılmış hali gibi gözüküyor. Evet, burada yüz level kıyafeti olabilecek bir kıyafet gelirse pek hoş karşılanmaz ama. Yani yaklaşık üç sezondur aynı tema üzerinde farklı renklendirme yaparak sunuyorlar. Ne düşünüyorsun Mehmet bunun hakkında? Çok çok benziyor ya.
Çok kötü.
Önceki kıyafetlerin neredeyse aynısı denilebilecek şekilde.
İnanılmaz kötü.
Daha farklı şeyler yapmaları lazım artık, oyuncuların hoşuna gidebilecek farklı temalar da belirlemeleri lazım. Diamond M dört yüz on altı deseni pek kullanılacağını sanmıyorum ya. M dört yüz on altısı olmayan arkadaşlar tabii ki kullanır. Ama artık çoğumuzda M dört yüz on altı deseni var. Yaklaşık dört beş sezondur herkes topladı bir M dört yüz on altı deseni. Değişik bir paraşüt aslında kullanılabilir. Biraz gideri var. Bir süre kullanılabilir yani. Evet. Büyük ihtimalle bu çanta süsü olacak.
Yani çanta süsleri, ufak detaylar. Bazı adamları, bazı adamları demeyeyim de adamları öldüğünüz zaman çanta leşit sandığından o çanta desenlerini de alabiliyorsunuz. Bu kıyafete bakmıştık. Dediğim gibi büyük ihtimalle bedava kısmında ya Royal Pass aç-, açmayan arkadaşlar için bunu gösterir diye tahmin ediyorum. Bu kıyafeti verir diye tahmin ediyorum.
Kanka bu şey olabilir.
Yok ya, getirmezler bunu karakter olarak. İki tane karakter aynı anda getirmezler ve çok şey, bir karakter olarak çok düşük kalır. Evet, gördüğünüz gibi bir el bombası. Yani, e, isim etiketli el bombaları varken bunu kimse kullanmaz ama eğer isim etiketli yoksa gayet güzel bir el bombası olarak gözüküyor. O burnundaki o şey tatlı olmuş. Bunu yani garip bir A U G deseni. Çok hoşuma gitmedi açıkçası benim. O kadar yakıştıramadım yani A U G'a. Yine aynı şekilde bir M iki yüz kırk dokuz deseni. Aynı temada, aynı renkler.
Çok aynı yapıyorlar ya silahları. Hiç uğraşmıyorum.
Ya hem, hem aynı hem de ne bileyim ya çok gereksiz bir kaplama bu. Daha güzel, daha detaylı bir şeyler yapabilirlerdi. Bu karakter seviyede belki gelebilir. Kesin bir şey demiyorum. Gördüğünüz gibi Karakin haritasında dönüyor. Karakin haritasıyla beraber bundan tahmin ettiğim şöyle bir detay var. on yedinci sezonla beraber gelebilir o zaman Karakin haritası. Dediğim gibi tamamen tahmin arkadaşlar. Aynı desende üç farklı silah yani yükseltilebilir. Gideri var aslında ya. Çok kötü değil ama Neon A V M'nin biraz daha şey hali olmuş o. Bunu altmış levelde verecekleri kıyafet olarak tahmin ediyorum ben Royal Pass'la beraber veya özel etkinliğe de Premium sandığa falan gelebilir bu kıyafet.
Bence bunu bir de verir.
Olabilir bak. Bir, bir levelde şey yapabilir. Seçtirebilir sana. Bu sezon bir tane kız versiyonu bir erkek versiyonu seçtirdi ya, aynı bu şekilde seçtirebilir.
Aynen.
Bu kıyafetler.
En sağdan bir önce.
Şu en sağdaki güzel ya, mavili. Ben şu maviliyi sevdim. Bu büyük ihtimalle premium sandığa falan gelir. Veya yükseltilebilir kar olarak gelebilir bu.
Kar güzel ama.
Yükseltilebilir kar olarak gelirse bu kıyafetler bilmiyorum. Tava güzelmiş. Ama şeyin tavasına benziyor ya. Bu dört, dört efsanevi kıyafetin tavasına benziyor. Bu yeşilin tavası vardı. Ben ona benzettim şu an onu. Böyle bir araba gelecek diyorlar.
Bence gelmez kanka.
Yani biraz yalan gibi ama gelirse de çok güzel olur. Gelirse hangi arabaya gelir? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim tahminlerinizi.
Kanka iki kişilik mi olacak? <laughs> E Toros'a gelecek.
<laughs> Hayır kanka, To- Toros'a gelmez. Bilmiyorum, getirmezler ya.
Miramar'daki o şey gelir bence.
Evet evet şeye gelir. Mirado'ya gelir.
Aynen.
Bunlar biraz şey gibi ya. Bilmiyorum, sanmıyorum gelebileceğini bu tarz arabaların.
Yok abi.
Ya gelirse bu gelir. Buna benzer bir araba gelmişti sarı.
Ama iki kişilik araba bunlar.
Abi iki kişilik niye getirsinler ya? Arabaların çoğu dört kişilik.
Karakin'e özel gelecek desek Karakin'e de gelmez. Bir tane ses karakterimiz gelecek yeni. Türkiye'ye gelir mi bilmiyorum. Türkiye'ye gelmeyebilir o ses. dört tane falan ses gözüküyor. O sesler şunlar yeni karakterler olabilir. Bunlar yeni karakterlerle beraber gelebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, şöyle devam edelim. Yine bir trailerımız var. Bir squad ilerliyor. Evet, Karakin'e özel uçan bir güzel C dördü görüyoruz arkadaşlar. Karakin haritasıyla beraber olacak, beraber gelecek olan C dördü görüyoruz. Karakin haritasının tanıtımını yapmıştım arkadaşlar. Şurada sağdan kartlara basarak onu da izleyebilirsiniz. Evet, vuruldu. Bak şu duvarlardan mermi geçiyor Mehmet.
Ya bu map sezon on yedide mi gelecek?
Gelebilir. Şu an tahmin ediyorum ama sezon on yedi ile beraber gelebilir. Ama sezon on altının trailerında da Karakin'i göstermişlerdi. Yani çok yakında gelecek büyük ihtimalle. Yeni bir güncelleme gelebilir maplere. Maplerde bir yenilik olabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.